Chat'e de görmek için. Şimdi arkadaşlar. Hayır, bir dakika chat. Hayır, bir dakika chat.
Daha üstteki güzelmiş kardeş.
Bak abi, bir dakika bir dakika söylüyorum. Soldaki Adıyamanlı, sağ üstteki Mersinli, sağ alttaki ikisinin karışımı.
Ben şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu ben şunun için atmıştım. Bu benim bak birinci de yani sağ üsttekinde chat dur. Kemal'in hızlı zamanları. Bak şimdi. Yayın 200 kişi az abi. Bir dakika abi. Anlatıyorum. Sağ üstte ben bak o zaman ne Skrillex yapmış, ne Rihanna yapmış, ne bilmem ne side cut abi. Ben bunu gördüm. Google'da görsellerde
Türkiye'ye side cut'ı getiren Kemalcan Parlak'tır abi bu arada.
Abi ben Necati Ateş yapıyorum futbolcu.
Türkiye'ye side cut'ı ben getirdim. Necati Ateş falan oğlum yoktu piyasada. Ben şurada 14-13 yaşındayım. Yani o zamanlardan da eski. Şimdi sağ üstteki neyi yaptım abi? Sağ üstteki bir deneme, tamam mı? Onu sonra boyatmıştım vesaire, geri şey yaptım. Dedim ki bu bu kadar dipten değil. Şimdi yapan yok, tamam mı? Hani gidiyorsun adam kuaför, gidiyorsun abi.
He? He?
Diyorsun ki benim saçımı side cut. Öyle bir şey yok. Hani adam çimpi.
Aha. Bir dahaki dizinin kapak fotoğrafını bu kullan herkes.
Çimpi. Hayır. Hayır. Ben öyle millete ben açıklıyorum abi burada. Dedim ki adama hani şöyle tarif ediyorum ya, kendim ayırıyorum oraya. Abi buradan keselim diyorum. Şurayı işte şey yapıyorum falan. Neyse adam ilkini böyle yaptı. Şimdi aynı adama bir daha gittim. Dedim ki abi bak böyle böyle olmuş, uzadı biraz daha. Dedim bunu biraz daha şey yapalım. Yani sürekli hep saçım uzun ya zaten. Küçüklüğümden bu yana. Bunu biraz daha işte şey yapalım. Sonra ikinci hali abi, yani soldaki uzunlamasına olan fotoğraf. Biraz daha düzenli ve side cut'a biraz daha oturdu. Sonra bak Gamze'lerine falan normalde Gamzem de vardır. Onu da söyleyeyim yani. Duru gördün değil mi? Görmeseydin daha iyiydi de bu fotoğraf. Neyse. Orada da yavaştan abi ama bak tatlı matlı bir çocuğum yine 15-16 falan civarında. Sağ alttaki de ondan bir yıl sonra bak şuradan da Uğur çıkmış.
Sağ ol. Adıyamanlı bakışı.
Bu da Punk Panther'dir bu arada. Uğur İlvan.
Uğur mu?
Aynen öyle.
<laughs> Göze bakan.
Bak şuradan da Uğur çıkmış zaten. Bu da abi Uğur İlvan. Yani bunu çok çok hani dediğim gibi hatta
Oğlum yakınlaştırma lan, gece rüyama girecek.
<laughs> Ananı
Kendine kertenkele.
Ay Kemal o sen misin?
hangisi? Yok Duru. Bu bir tane çocuğu bana benzetmişler.
Hayır hayır, o değil o değil.
Onu eleştiriyorduk. Yani harbiden benziyor ama kaşlardan falan anlaya bak. Benim kaşa bak daha kalın ve şeydir. Duru ben değilim. O şey yapma. Kim attı bu başı? Neyse abi dur. Şu anda göstereceğim.
Gülmeyin chat. Şu an gösteriyorum abi. Bak yavaştan o gelişim aşamasını gösteriyorum. Ha sonradan biraz daha zaman geçince şu abi.
Şimşek
Olay şu. Uğur bu arada. Punk Panther. Gelecek yanıma pazar günü. Rezillik falan yok. Cringe mı? Bu öyle bir şey değil bu arada. Şu kelimenin gidin anlamını öğrenin artık.
Uğur bu arada
Bu da kaçmış bak 28 2014 abi.
şekil
3 sene.
Tamam. Yine takılıyoruz o şey. Bak.
Cringe bu arada bu ya.
Tamam bu cringe, yani buna cringe yazabilirsiniz bu arada.
Bu abi cringe ya.
Hep birlikte cringe diyebiliriz. Olsun ama ben yine anı diye tutuyorum abi. Baksanıza burada adamla LoL oynadığımız dönemlerde.
Ya sen çok yaşlanmışsın.
Durun ne diyorsun? Sonra abi bak sonra yavaş yavaş şuna dönüyorum. Bak bunlara dönüyorum artık caz, anladın mı? Blues öğreniyorum artık. Anlatabiliyor muyum? Adıyaman'a gidip geldiğim dönemlerden bu. Yavaş yavaş işler böyle sağır olduk. Tamam açmıyorum o videoları. Onları zaten görürsünüz kendiniz. Yavaş yavaş abi gelişiyor gelişiyor gelişiyor. Gördüğünüz gibi en son buralara kadar.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç.
Abi önemli olan insanın kendiyle dalga geçebilmesi.
İşte o ağaç benim. Avatar'da bir ağaç vardır.
Ne dedin oğlum, çocuk herif kendiyle dalga geçiyor.
Evet abi.
İşte geçmediği için kötü abi.
Buralara geliyoruz. En son bu da işte 2015. Gördüğünüz gibi yavaştan oturuyor tarz. Bu arada hayır, o cringe değil. Onu hepimiz yaptık chat. Bunu hepimiz yaptık. Şimdi Dubsmash hepimiz ya, Holmes.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Vallahi ben de yapmadım abi.
Hepimiz o zaman siz sosyal medyada aktif
Ben de yapmadım bu arada.
Ben de yapmadım bu arada.
kullanmıyor. Yok abi hepimiz şimdi kendi kendinize.
Yo.
Evet abi bu adam müzisyen. Bak çimpe laflara bak. Al işte.
Kemal şimdi köpek filtreli Snapchat fotolarını da çıkar ha.
Var zaten diyecek.
Orada var.
Niye, o kötü bir şey mi de?
Evet.
Allah senin belanı versin.
Hayır hayır, o yok o yok o yok. Dur, beni yanlış tanıtıyorlarsa. Neyse. Yavaştan abi bak dönüyor. Yavaştan böyle görüyor musun? Belli bir tarzım artık her yerden alıyorum ya bir şeyleri. Oradan onu almışım, buradan bunu. Yavaş yavaş böyle tarz oluşuyor falan filan. Yavaş yavaş abi. Evet, şurada mesela şeye özeniyorum. Paspasa. Gördüğünüz gibi.
Pas pas pas.
Artık sakal bıyık uzuyor hafiften. Daha çok enstrüman öğretiyorum. Öğreniyorum. Gördüğünüz gibi gelişim süreci. DJ'lerle takılıp zaman geçiriyorum ve kültür ediniyorum. Saçımı tamamen uzatma kararı alıyorum burada. Yavaş yavaş uzuyor. Bununla birlikte bıyıklarım çıkıyor. Ve Şahin K'yı keşfediyorum. Özeniyorum bir dönem. O sudan çıkışını. Bana etkileyici geliyor.
Oha, saça bak.
Ve yavaş yavaş yine gelişiyorum. Gelişiyorum. Gelişiyorum.
Bu çok iyi lan.
Gelişiyorum. Evet, şuralarda bak Twitch ortamına artık yavaştan girmiş bulunuyorum.
Göster, ben de fotoğrafını göster Kemal abi.
Vogue evindeyim. Jahrein'le buluşuyorum. Gis'te herkesle tanışıyorum. Casper'la birbirimizi seviyoruz. Kendine olsan koç. Berkay Cengiz. <laughs> Evet, böyle derken Berkay Cengiz falan filan derken abi en son boğuluyorum. Boğuluyorum en son. Nerede o? Oy.
Bizim sadece ikimizin olduğu fotoğraf yok mu Kemal? Şu an boşluğa.
İkimizin olduğu sadece yok herhalde.
Şu an boşluğa düştüm ha.
Vay be.
En son abi buralarda. He? He?
Neyse yavaş yavaş Güneş'le tanışıyorum ve yaklaşık birkaç ay sonra numarasını internette ifşa alıyorum. Holmes ateş ediyoruz burada. Holmes'le birlikte Chapter'dan.
Ya.
Vokal koçum Melisa'yla Evrencan takımıyla tanışıyorum. Chapter, Jahrein Bey'le klip çekiyoruz. Mumble Bros'ta daha samimi oluyoruz ve evimden çıkmıyor Holmes. Burada gördüğünüz gibi.
Ananı başı.
Ferit Bey'in arabasını hayırlıyoruz. Holmes yine evimde.
<laughs>
Akıl zengini oluyoruz ve son hali abi işte yayın başlıyor. Bugün yayına girdik 4 saat önce. He? Böyle. Bizde her şey net, açık. Öyle. Hatta dur. Al. Buyduk. Buyduk abi biz.
Adam hayat hikayesini anlatıyor.
Hadi bakayım. Duru.
Efendim?
Benden utanıyor musun?
Hayır.
Teşekkür ederim.